6. Erdem: Doğru ve adaletli olmak. Koşulsuz ve sınırsız doğru ve adil olacaksın. Düşüncede, niyette, sözde ve davranışta doğru ve adil olacaksın. Yalan, eğrilik ve adaletsizlik bilgisiz, cahil, faziletsiz ve erdemsiz insanların işidir. Doğruluk ve adalet de bilgili, faziletli ve erdemli insanların işidir. Canınız, eşiniz, çocuklarınız, kardeşleriniz, anne babanız ve akrabalarınızın canı pahasına bile olsa asla ve asla doğruluktan ve adaletten vazgeçmeyip doğru ve adil olun ki hakikate varıp Allah'a ulaşasınız. Çünkü bedeninizi, aile ve akrabalarınızı kaybetmeniz size tekrar doğuş yolu ile yeni bir beden, aile ve akraba kazandırır. Ama doğruluğun dışına çıkıp adaletsizlik yaparsanız ebediyetinizden ve maneviyatınızdan kaybedip mahkum olacaksınız. Unutmayın ki dünya geçici ve imtihan yeridir. Beden de sadece elbise gibi olup birini çıkarıp öbürünü giyersin ve eskisini atıp yenisini giyersin. Onun için ne pahasına olursa olsun hatta ve hatta dünyayı yıkın ama doğruluktan sapıp adaleti asla ve asla yıkmayın. Verdiğiniz hükümlerde ve kararlarda ne pahasına olursa olsun bencillik ve açgözlülük yapmayın. Tarafsız düşünüp, tarafsız karar verip doğru ve adil olun. Hükümde asla ve asla taraf tutmayın. Tarafsız, doğru ve adil olun. Bir tarafta eşiniz, çocuklarınız, anne babanız, kardeşleriniz, akrabalarınız, mal mülk ve paranız gidecek olsa, öbür tarafta size kin güdüp düşman olan birinin hakkında hüküm vermeniz gerekse ve o kişi davasında haklı ise ne pahasına olursa olsun o kişi hakkında doğru, tarafsız ve adil olarak hüküm verin. Asla duygusal düşünüp ona olan öfke ve nefretinize göre değil de adalet ve hak ile hüküm verin. Ki kin ve öfke ile hareket etmek bilgisiz ve cahilliktir. Bundan kurtulamayan da bilgisiz ve cahildir. Ne pahasına olursa olsun hakkı ve hakikati çiğneyip adaleti yıkmayın ve hem haksızlık yapıp hem de kendinizi ebediyen mahkum etmeyin. Siz doğru ve adil olarak hüküm verin. Hiç de her şeyinizi kaybedin ama hak ve hakikatten olmayın ve mahkumiyete gitmeyin sakın. Bütün kainatı, bütün evreni yıkın ama asla ve asla ne mal olursa olsun ve ne pahasına olursa olsun adaleti yıkmayın, doğru ve adil olun.
Bir tarafta bütün aileniz ve bir taraftan da size can düşmanlığı yapan biri olursa ve o can düşmanınız davada haklıysa, vereceğiniz doğru karar bütün ailenizin yok olmasına da sebep olsa, yine de en ufak bir tereddüde düşmeden hükümde ve kararda doğru, tarafsız ve adil olup doğru kararı ve hükmü verin. Vereceğiniz kararınız haksız olan ailenizin yok olmasına sebep olsun ama asla adaletsizliğe sebep olmasın. Çünkü Allah haksızlığı ve adaletsizliği asla ve asla sevmez. Onun için her türlü karar ve hükmünüzde sadece hakikati ve adaleti gözeterek hareket edip karara varıp hüküm verin. Aklı olan anlasın, kulağı olan işitsin ve gözleri olan da görsün hakkın hakikatini. Doğruyu söylemek canınıza ve her şeyinize bile mal olsa yine de doğruyu söyleyin ve doğru olun. Yani canınız, malınız, mülkünüz pahasına bile olsa yine de doğru olun, doğru konuşun, adil olun ve adil hüküm verin. Aksi halde en büyük fazilet ve erdemlerden olan adalet ve doğruluk erdemini yıkmış olursunuz. Ve ondan dolayı da kendinizi mahkum edip hakikat ve nura ulaşamazsınız. Ancak uğrunda adaleti yıktığınız şey yine de sizde kalmayacak ve hakikatle birlikte onu da kısa dünya yaşamında yitireceksiniz. Çünkü canınız size geçici olarak verilen bir emanettir ve onunla sınanıyorsunuz. Onun için geçici olan bir dünya yaşamı veya başka şeyler için asla adaleti ve hakikati yıkmayınız. Unutmayın asla. Hükümde ve sözde bencilliği, egoyu ve duyguları bir kenara bırakıp doğru ve adil olup asla ve asla yalan söylemeyin. Yanlış ve haksız bir hüküm vermeyin. Yoksa kendinize geçici şeyler için ebedi adaletsizlik yapmış olur ve derecenizi düşürüp kendinizi karanlığa ve cezaya mahkum etmiş olursunuz. Zira cezayı Allah vermiyor. Bizler yaptığımız yanlış ve kötülüklerle kendimize ceza verip o cezaları yaşamaya mahkum etmiş oluruz. Allah'ın sistemi vardır ve o sisteme ters davranarak kendi kendimize zarar verip kendimizi cezaya mahkum etmiş oluruz. Örneğin yer çekimi sistemi vardır ve yer çekimi olduğu halde siz 100 katlı bir binanın üstünden aşağıya atlayıp ölürseniz bunu Allah ve ilahi sistem mi size yapmış olur, yoksa kendi iradenizle mi kendinizi buna ve ölüme mahkum edip hayatınızı kaybetmiş olursunuz? Bu durum her alanda geçerlidir. Onun için cezayı ilahi sistem veya Allah değil, kişi kendisine yanlış eylem ve davranışları sonucunda vermiş olur.
Onun için her alanda ve her konuda yanlışlar yaparak kendinizi cezaya ve karanlığa mahkum edip manevi derecenizi düşürmeyin. Bu nedenle ne pahasına olursa olsun hükümde, eylem ve davranışlarınızda adil, doğru, tarafsız, saf ve temiz niyetli olun. Asla ve asla adaletsiz, yalancı, riyakar, kötü niyetli ve kötü davranışlı olmayıp dünyanızı ve ebediyetinizi karartmayın ve geçici şeylere tamah edip sürçmeyin. Vereceğiniz hüküm bütün ailenizin ve maddiyatınızın, hatta ve hatta memleketinizin ve dünyanın mahvına bile sebep olursa, yine de hükümde doğru, adil, tarafsız ve saf olup, doğru ve adil olarak karar ve hüküm vererek, asla ve asla hiçbir iş ve hiçbir konuda bencil, açgözlü, taraflı, duygusal ve korkak davranıp adaleti ve doğruluğu yıkmayın. Yoksa sizde olan Allah'ın hakikatini batıla kullanmış olup kendinizi eksiye ve karanlığa gömüp mahkum etmiş olursunuz. Onun için geçici olan dünyevi şeyler için adaleti ve hakikati yıkmayın ki ebediyetinizi zayi etmeyesiniz. Doğru ve adil olun, tarafsız ve saf olun. Sadece hakkı ve hakikati düşünün ve verdiğiniz her türlü karar ve söz de hak üzerine olsun. Asla ve asla sözünüzü yemeyiniz ve sözünüzden ne pahasına olursa olsun dönmeyiniz. Ayrıca ahdinizi asla ve asla bozmayın ve mutlaka yerine getiriniz ki insanların güvenini kazanıp hakka ve hakikate ulaşasınız ki hak ve adalet sizde pekişsin. Kolay kolay mecbur kalmadıkça ve çok gerekmedikçe hiç kimseye hiçbir konuda kesin söz vermeyin. Kesin söz vermek yerine her zaman aksilik olmazsa yaparım veya Allah kısmet ederse yaparım deyin. İsterseniz de yapamayacağınız ve yerine getiremeyeceğiniz yokluk, hastalık, kaza ve bela gibi durumlar olabileceğini düşünerek aksilik, kaza ve bela olmazsa yaparım diye söz verin ki kaza, bela ve elinizde olmayan aksilikler olduğunda zor duruma düşüp ahdinizi yerine getirmemiş olmayasınız. Verdiğiniz sözden de ölüm pahasına ve ne pahasına olursa olsun asla ve asla dönmeyin ve mutlaka sözünüzü ve ahdinizi yerine getirip uyunuz. Böylece doğruluk ve adaletsizin dışına da çıkmış ve kendinizi mahkum etmiş olmazsınız.
Doğru, adil ve tarafsız olun ve söz söyleyin. Asla yalan konuşup kimseyi aldatıp, kandırıp yanıltmayın. Güvensizliğe ve fesada yol açmayın. Doğru, adil ve tarafsız düşünün. Eksi yerine artıyı, kötü yerine iyiyi, batılın yerine hakkı, yanlışın yerine gerçeği, yalanın yerine doğruyu, adaletsizliğin yerine adaleti tercih edin. Size çok büyük haksızlık ve adaletsizlik yapılsa bile siz yine de asla ve asla doğruluktan ve adaletten vazgeçmeyin. Yanlışa ve kötülüğe sapmayın. Adaletsizliğe ve haksızlığa düşüp kendinizi mahkum edip hakikat derecenizi düşürmeyin. Size yalan söyleyene siz doğrulukla karşılık verin. Size haksızlık yapana siz hakla karşılık verin. Size kötülük yapana siz iyilikle karşılık verin. Çünkü adaletsizlik ve kötülük yapan bilgisiz ve cahil insandır. Zira önceki ve şimdiki yaşamlarınızda siz de aynı şeyleri yapmış ve o durumları yaşayıp aşmışsınız. Onun için sizin geçmişte yaptığınız yanlış ve kötülükleri günümüzde yapanlara kızıp kin gütmeyin, zarar vermeyin, haksızlık yapmayın, adaletsizlikle, kötülükle ve yanlışa yanlışla asla karşılık vermeyin. Siz yalana doğrulukla, adaletsizliğe adaletle, kötülüğe iyilikle, haksızlığa hakla karşılık verin ki ebediyete ulaşıp Allah'a varıp sonsuz güzellikleri yaşayasınız. Vereceğiniz doğru hüküm ve karar milyonlarca canlının ve insanın ölümüne ve dünyanın mahvına bile sebep olursa yine de adaleti yıkmayın, doğru ve adil karar verin. Vereceğiniz doğru ve adil hüküm milyonlarca dünyanın mahvına, hatta evrenin yıkımına bile sebep olsa yine de hak ve hakikati bırakarak adaleti yıkmayın, doğru ve adil olarak hüküm verin. Çünkü dünyada bir sinek bile insanlık tarafından adaletsizliğe uğrarsa, o bir tek sinek için bile Allah gerekirse milyonlarca adaletsiz insanı bile heba eder. Ama asla adaleti heba etmez ve yıkmaz. Şu anda adaletsizliğin olması da bize verilen yaşamı iyi ve doğru değerlendirip değerlendirmediğimizi görüp kendimizi düzeltmemiz için fırsat olarak verilmiştir. Bunun akabinde biz eylem ve davranışımıza göre kendimiz için biçtiğimiz hükmü, kaderi, cezayı veya mükafatı yaşarız.
Aklı olan anlasın ve kulağı olan da işitsin hakkın hakikatini. Asla ve asla haksızlık ve adaletsizlik yapmayacaksın. Zira adaletsizliğe uğrayan feryat edip Allah'ı yardıma çağırırsa, Allah onun için bütün dünyayı bile gerekirse yıkar ama o hakkı yine de zayi etmez ve adaleti korur mutlaka. Bir insana, bir hayvana, bir sineğe, bir karıncaya, bir böceğe bile adaletsizlik yapsan, o hak bu yaşamında veya sonraki yaşamlarında mutlaka senden sorulur ve bundan dolayı mahkum olup sen de bu ve sonraki hayatlarında aynı durumları yaşarsın ve adaletsizliğe ve haksızlığa uğrarsın. Ta ki adaletsizliğin yanlış ve kötü bir şey olduğunu ruhen özümseyip kavrayana kadar aynı haksızlıklara maruz kalırsın. Bu ilahi yasa ve kanunun gereğidir. Aklı olan anlasın ve kulağı olan işitsin hakkın saf hakikatini. Onun için asla ve asla yalan söylemeyin, haksızlık ve adaletsizlik yapmayın. Kimsenin hakkını yemeyin ve çiğnemeyin ki Allah onu sizde aramasın ve üstünüze o yükü yüklemesin. Zira Allah sizi mahkum etmiyor. Sadece ve sadece çabaladığınızı ve istediğinizi size ilahi sistem ve nizam gereği veriyor. Ki siz yanlış ve kötülük yaparak kendinizi buna mahkum ediyorsunuz. Malın, mülkün, paran, eşin, çocukların, kardeşlerin, akrabalarının ve canının pahasına bile olsa asla ve asla yalan söylemeyeceksin. Hatta ve hatta doğruyu söylemen binlerce insanın ve senin ölümüne dahi sebep olsa yine de doğruyu söyleyeceksin. Çünkü yalan eksinin ve kötülüğün ürünüdür ve eksiği kendinden atacaksın ki saf nura ve hakikate ulaşasın. Çünkü ölen tekrar tekrar bedenlenir ve giden tekrar geri gelecek. Bu düzene Allah'tan başka hiçbir şey son veremez. Onun için ne pahasına olursa olsun doğruyu söyleyip, doğru davranıp adil olacaksın. Unutma, yalan söyleyip benliğini karartacağına, doğru söyleyip bedenini yitirmen daha iyi ve doğru olur senin için. Çünkü bedenini hemen geri alabilirsin. Yeni bir bedene kavuşursun ve tekrar bedelenirsin. Ancak yalanla benliğini karartırsan bir daha onu ebediyen düzeltemeyebilirsin ve bir hayatta yaptığın yanlışı yüzlerce hatta binlerce hayat boyu düzeltemeyebilirsin özbenliğinde. Onun için her konuda çok çok dikkat edip her türlü yanlış ve kötülükten uzak durmaya gayret edeceksin. Onun için ne pahasına olursa olsun asla ve asla yalan konuşup haktan uzaklaşma ve haktan kopmayıp hep adaletli ol.
Doğru olmayıp doğru davranmayarak, yalana alışıp yalan söyleyerek benliğini yitirip kendini eksiğe mahkum edersin. Hiçbir şekilde, hiçbir şey için ne pahasına olursa olsun asla ve asla yalan söylemeyeceksin ve de kimseye zorla yalan söyletmeyeceksin. Ne düşüncede, ne niyette, ne sözde, ne de davranışta asla ve asla yalan söylemeyeceksin ve de söyletmeyeceksin hiç kimseye. Bir kişi yalan söyleyip adaletsizlik yapıp karanlığa mahkum olup benliğini karartıp hakikati yitireceğine, doğru konuşup ve adil davranarak binlerce canını vermesi veya doğru söylemesi milyonlarca insanın ölmesine sebep olsa bile yine de yalan konuşmayıp doğru konuşması daha iyi olur hem onun hem de hakikat için. Unutma ki yaşadığın ve yaşanılan bütün kötülükler ve eksiler doğru, adaletli ve iyi olunmadığı için yaşanmaktadır. Ve insanlık yozlaşıp bozulmakta, dünyayı kendisine cehenneme çevirmektedir. İradeni ve aklını kullanarak, Allah'ın sendeki hakikati olan vicdanının sesini dinleyerek eksi yönünü köreltip artıya çevireceksin. Bunu yapmadıkça kader döngüsünden ve esaretten kurtulamayacaksın ve de Allah'a da ulaşamayacaksın. Mahkumiyete doğru değil de kurtuluşa doğru ilerleyip koşacaksın ve Allah'ın sınırsız ve sonsuz olan aleminin kapısını kendinde aralayıp açmaya çalışarak arınıp tekamüle ve Allah'a ulaşıp sonsuz güzellikleri yaşayacaksın. Çünkü sen bunun için varsın ve bunun için fiziksel bedene bürünüyorsun. Bunu asla unutma. Bu uğurda binlerce kez bedenini yitirecek olsan bile yine de yalan söylemeyerek hep doğru ve adil olacaksın. Nasıl insan için bedenini yitirmektense elbisesini yitirmek daha iyiyse ve elbisesini yitirdiğinde yenisini alıp giyebilecekse, ancak bedenini yitirirse elbisesinin de hiçbir önemi kalmayacaksa, ruh için de benliğini yitirmektense bedenini yitirmek daha iyidir. Çünkü yitirdiği bedenin yerine yeni bir bedene kavuşacak. Ama ruhunu karartırsa yüzlerce hatta binlerce yeni yaşam da onu düzeltemeyebilir. Onun için ruhunu karartıp kendini eksiğe mahkum edip dereceni düşüreceğine, doğruyu söylemen yüzlerce kez hayatını kaybetmene sebep olacaksa yine de yalan söylemeyip yüzlerce bedenini ve canını kaybetmen daha iyi ve daha doğru olur senin için.
Onun için yalana ve adaletsizlikle benliğini karartıp öldürme ki Hakk'a gidesin. Allah'a ulaşıp ben olmak çok zahmetli ve zordur. Kolay yolu herkes seçebilir ve kolay olanı herkes yapabilir. Önemli olan zor yolda yürümek ve zoru başarmaktır. Zira zoru başarmak insana dünyada kahramanlık, maneviyatta da arınma ve tekamülü nasip eder. Onun için sen basit ve kolay olanı değil de zor olanı seç ki ödülün muazzam olsun. Çünkü sıradan herkes kolay işi yapar ve kolay işi başarır. Ama herkes zoru yapamaz ve de zoru başaramaz. Onun için zoru başaran herkes direkt Allah'a ulaşıp sonsuz güzelliklere kavuşacağı gibi acı ve keder dolu binlerce dünya yaşamını yaşamaktan da kurtulur. İstersen çok çabuk ve çok kısa sürede arınabilirsin. Bir hayatta veya bir kıyamete kadarki birçok yaşamında kolaylıkla arınabilirsin. Yeter ki kendine ve yapabileceğine inanıp güçlü bir iradeyle karar verip yola çıkıp nefsinle mücadele etmeye başlayıp kararlılıkla devam et. İşte o zaman işin senin için ne kadar kolay olduğunu göreceksin. Bunun için bugüne kadar yaptığın bütün kötülük ve yanlışlıklardan tam bir içtenlikle pişman olup vazgeçerek yanlış ve kötülüklerini bırakıp canı gönülden tövbe edip af dilemek ve bir daha aynı yanlışları ve kötülükleri yapmayarak arınıp kurtulup Allah'a gidersin. Bunu yaptığında Allah da geçmişteki bütün kusur, yanlış, kötülük ve günahlarını affedip silerek seni tertemiz hale getirir. Bu vesileyle artık sonsuz mutluluk, sonsuz güzellik ve sonsuz huzur içinde çok uzun bir yaşam sürersin cennette veya hak indinde. Ne kadar çabalarsan o kadar çabuk arınıp Allah'a da o kadar çabuk gider ve de kurtulursun. Ancak az mücadele edersen de daha geç ve daha çok yaşam sonucunda arınıp Allah'a gidersin. Dünyadaki her yaşamın acı demek, keder demek, sıkıntı, eziyet, zorluk ve ızdırap demektir. Ama hakikatin, erdem ve faziletlerinin bilgisine ulaşırsan bütün bunlardan kurtulup ebedi özgürlüğe, ebedi sevince, ebedi mutluluğa ve ebedi huzura kavuşursun. Hem bu alemde hem de öte alemde veya cennet gibi gezegenlerde. Kurtuluşun tek yolu ve çaresi hak ve hakikate sıkı sıkıya sarılarak bütün yanlış ve kötü huylarını düzeltip arınarak tertemiz hale gelip asla hata, kusur ve yanlış yapmamaktan geçer.
Yalan söyleyerek insanların ve Allah'ın size olan güvenini kaybetmeyin ve güvenilmez olmayın. Kendinizde hakkı, hakikati ve adaleti çok sıkı tutun ve bu uğurda hiç çekinmeden hayatınızı ortaya koyup gerekirse feda edin. Ama manevi ve insani güzellik yönünden derecenizi düşürüp kendinizi karanlığa ve eksiğe mahkum etmeyin. Şaka bile olsa asla ve asla yalan söylemeyin. Çünkü şaka yalanı yumuşak gösteren bir unsurdur. Onun için şakadan ve doğru olmayan espriden bile kaçının ki yalana alışmayasınız ve yalandan uzak durasınız. Zira şaka yalanı yumuşak gösteren bir unsurdur. Onun için şaka bile yapmayın ki yalana alışmayasınız. Aklı olan anlasın ve kulağı olan işitsin hakkın hakikatini. Yarattığı insanlar Allah'a karşı ve yarattıklarına karşı ne kadar yanlış, kötü ve kusurlu olursa olsunlar, yine de Allah onların önüne tökez koymaz ve her ne olursa olsun onlara karşı yine de hep doğru, adil, içten ve saf olup öyle yaklaşıp davranır. Onun için sizler de size karşı yapılan her türlü yanlışa ve kötülüğe karşı yanlışla ve kötülükle karşılık vermeyip kendinizi mahkum etmeyin. Size yanlış ve kötülük yapana karşı yine de siz doğru, adil, içten ve saf olun ki doğruluk ve adalette Allah ile yarışıp kurtuluşa erişiniz. Doğruluk ve adalet güzel ahlaktır, fazilettir, erdemdir ve kendi kusur, yanlış ve kötülüklerini görüp düzeltmek ve tekrarlamayıp herkese karşı ne pahasına olursa olsun doğru, adil, içten, saf ve iyi niyetli olmaktır. Asla ve asla size teslim edilen bir emanete hiyanet etmeyin ve emaneti zayi etmeyin. Emaneti çok iyi koruyup aldığınız şekilde iade ediniz ki güvenirliğinizi yitirip mahkum olmayasınız. Onun için siz de doğru ve adil olun ki sonunda hakiki imana, hakiki sevgiye, hakiki sabra, hakiki affa, hakiki merhamete, hakiki doğruluğa ulaşıp Allah'a gidesiniz. Doğruluk erdeminin doruğuna ulaşmanın en kısa ve en kestirme yolu, nefsinle bu konuda yoğun bir mücadeleye girerek onun isteklerinin ve de ona hoş, güzel ve kolay gelen şeylerin tam tersini yaparak nefsinin bu konudaki direncini, arzu ve isteğini kırıp nefsine galip gelerek doğruluk ve adalet erdeminin doruğuna ulaşıp bu konudaki her türlü bilgiye de kavuşup arınma, kurtuluş, bilgelik, ebedi yaşam ve ebedi mutluluk yolunda hızla ilerleyip Sonunda bütün erdemleri kendisinde hasıl edip onları yaşamına geçirip öz benliğinde yaşadığında Allah'a vararak ebedi yaşama ve ebedi mutluluğa hak kazanmış olursun. Unutma asla, ne kadar yanlışlık ve kötülük yapmış olsan da senin için de arınma, tekamül ve kurtuluş yolu vardır. Asla korkma ve kurtulamayacağına dair umutsuzluğa düşme. Dünyanın en kötü insanı da olsan senin için arınma ve kurtuluş yolu vardır. Yeter ki arınma ve tekamül yolunda ilerlemeye karar verip, bunu isteyip azim ve kararlılıkla çabala ki mutlaka hedefine ulaşırsın. Bu konuda önce geçmişte yaptığın bütün yanlış ve kötülüklerini kabul edip pişman olmak ve bir daha bunları yapmamak üzere tövbe ederek bu kitaptaki erdem, fazilet ve güzellikleri yaşamına döküp her alanda uygularsan kısa sürede arınıp tekamüle ve kurtuluşa ulaşırsın. Buna inanıp çabalarsan hedefe mutlaka ulaşırsın. Ki bu yolda 1000 kere hataya düşüp ve hata yapsanız da 1001. kez yine de pes etmeyip azimle kalkıp hedefe doğru ilerleyin. 10.000 kere hataya düşüp hata yapsanız bile asla azminizi yitirmeyin ve pes etmeden kalkıp 10.001. kez yine hedefe doğru yürümeye devam edip asla pes edip vazgeçmeyin ki hedefe ve zirveye ulaşasınız. Bu yol pes etmeyip vazgeçmeyenlerin yoludur ve arınıp tekamüle ulaşanlar vazgeçmeyip pes etmeyerek azimle yola devam edenlerin yoludur. Ve bunlar ancak hedefe ve zirveye ulaşacaklardır. Ben de yüzlerce ve binlerce kez bilerek veya bilmeyerek yanlışa düşüp hata yaptım ve asla pes etmeyip hedefimi gözümden ayırmadan tekrar tekrar kalkıp azimle hedefe ilerleyerek bu noktaya ulaştım şükür. Bu bana mahsus bir durum ve özellik değildir. Her kim bu şekilde çabalayıp mücadele ederse zirve ve hedefe mutlaka ulaşacaktır. Elbette nefis bize baskı yapacak, bizi hataya düşürecek, mücadele konusunda ümitsizliğe düşürüp ve pes ettirmeye çalışacaktır. Ve o da görevini en iyi şekilde yapmaya çalışacak ki biz de azim ve inatla ona karşı koyarak inadına pes etmeyip hedefe doğru ilerleyeceğiz ki daha çok arınıp zirveye ulaşabilelim. Zira kolaylıkla elde edilenin değeri az olur ve pek bilinmez. Ama binbir zorlukla elde edilenin değeri çok olur ve çokça bilinip korunur ve asla bırakılıp vazgeçilmez. Arınma ve tekamül yolu da böyle zorluklarla dolu olacak ki kıymeti çok olup çok bilinsin ve kolay kolay vazgeçilip bırakılmasın.
Onun için siz de pes etmeyip bütün zorlukların üstesinden azimle çabalayarak gelin ki bu kıymetli güzelliklere ulaşıp hedefe varasınız. Bu bölümü bütün erdemlerin altına koyduk ki iyice özümsenip ezberlensin ve asla unutulmasın ki kişiye azim ve çaba dirayeti versin. Ve kişi hem arınma hem de herhangi bir iş ve konuda pes etmeyip hedefine ulaşsın. Bu hem maddi hem de manevi her türlü iş ve konuda geçerlidir. İnanıp çabalayan ve azmedip pes etmeden mücadele edenler her türlü iş ve olayda başarılı olup hedefine ulaşır. Böyle olmayanlar ulaşamazlar ve pes edip vazgeçerek çabaladıkları iş ve yolda başarılı olamazlar. Onun için asla pes edip yılmayın ki her türlü zorluğun üstesinden gelip her alanda hedefinize ulaşasınız.